Herkese merhabalar, ben Hacer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf bahar dönemi zorunlu derslerin içeriğinden bahsedeceğim. Hangi dersler var onları söyleyeceğim. Bu anlatacaklarım Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi için geçerli. Yani oradaki gördüğüm dersleri söylüyorum. Buna göre dinlerseniz sevinirim. İlk dersimiz Kur'an okuma ve tecvidi 8. Bu 4. sınıfta gördüğümüz son Kur'an dersi oluyor ve bu derste ne yapıyoruz? 1. sınıfta ki ezberlerimizi veriyoruz. Duhadan aşağı olan sureler var. Bir de normal namaz dualarımız var. Onları verdik. 1. sınıfın tekrarı gibi, yani bunları unutmayalım, tekrar verelim diye konulmuş bu dönem. Bunları verirken de bunların tecvid tahlillerini tekrardan yapıyoruz. Mahreçleri güzel çıkartabiliyor musunuz? Tecvid kuralını uyguluyor musunuz? Buna önem veriyorlar. Eğer güzel okuyamazsanız geçemezsiniz bundan. Dinler tarihi 2 dersimizi aldık bu dönem. Bu dönemde Yahudilik ve Hristiyanlığı derinlemesine işledik diyebilirim. İşte Yahudiliğin isimlendirilmesi, tarihsel gelişimi nasıl oldu, temel inançları nasıl, kutsal metinleri nelerdir, sembolleri neler, hangi bayramları kutlarlar, kutsal günleri nelerdir ve Yahudiliğin içinde oluşan mezhepleri öğrendik. Sonra aynı şekilde Hristiyanlığın tarihçesi, isimlendirilmesi, işte Kur'an'da nasıl geçiyor, bunları da öğrendik. İşte kutsal kitabı, inançları, ayinleri, ibadetleri nasıl oluyor, yine içindeki o mezhepleri nasıl oldu, bunları işledik Dinler Tarihi 2 dersinde. Din felsefesi dersi var. Din felsefesi dersinde ise akıl iman ilişkisi, Tanrı'nın zatı, sıfatı, Tanrı'nın alemle ilişkisi, kötülük sorunu, vahiy ve mucize, din ve ahlak. Yani burada ne oluyor? İşte hangi filozof bu görüşe nasıl baktı? İşte kötülük problemine şöyle baktı bu filozof şeklinde işlemiştik bu dersi. İslam mezhepleri tarihi dersimiz var. Bu derste İslam'daki o mezhepleri işliyorsunuz. İşte Ehl-i Sünnet isimlendirmesi nereden geliyor, kimlere deniliyor, Selefiye, bunların görüşleri nelerdir, Maturidiye, Eşariye, Şia, Zeydiye, İsmailiye, Dürzilik, Nusayrilik, Vehhabilik, Bahailik böyle devam ediyor. Birkaç tane daha var. Bu mezheplerin görüşleri nelerdir? Yani nasıl bir mezhep?
Bunu işlerken şaşırabileceğiniz şeyler çok yüksek olacak yani. Hani gerçekten buna mı inanıyorlar, böyle bir inanışlarım var diye düşüneceksiniz. Bu da yani eğlenceli ve şaşırılacak bir ders. Çok da bilgi yoğunluklu bir ders. Aynı dinler tarihi gibi yoğun bir bilgi içeriyor. Bunlar zorunlu derslerde. Şimdi seçmeli dersleri anlatayım. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Seçmeli dersler dediğimiz dersler aslında almanız gereken dersler ama sadece seçenek sunuluyor. Bu dersimi istersin, şu dersimi diye. Oradan istediğiniz, yani size yakın geleni seçebilirsiniz. Ben neleri seçtim? 3 tane seçmeli dersimiz vardı. Günümüz İslam iktisadı problemlerini aldım ilk ders olarak. Burada ne var? Burada faiz kavramını öğreniyoruz. İşte alınır, verilir, nasıl olur, verilir mi? Daha doğrusu alınır mı? Faiz ne yapılır? Uygun mudur? Din açıdan nasıl bakıyorlar buna diye. Kripto paraların yine fıkıh hükümlerini inceledik. Kredi kartlarının kullanımı nasıl olmalı? Sigortacılık yine nasıl olmalı? Altının alım satımı nasıl olacak? Çek, senet işlemleri nasıl olacak? Bunların fıkhi yorumları, alimler bu konularda neler söylemiş? Bunları da işledik bu derste. Bir de güncel olması da dersi daha nasıl diyeyim işlenebilir ve daha ilgi çekici yaptığını düşünüyorum kendi açımdan. Çünkü güncel bir konu ve para hayatımız boyunca olan bir madde, yani sürekli parayla bir şeyler yapıyoruz. Bunun fıkhi hükümleri nedir, alimler ne demiş, uygun mu, nasıl kullanılır? Bunları öğrenmek bu derste bence güzeldi. İkinci dersim ise din, kültür ve engellilik dersi. Bu da güzel bir dersti. Bu derste yine dinler tarihi gibi aslında. Ama burada sadece dinlerin engelliliğe nasıl baktığını, kutsal kitaplarında engellilik geçiyor mu, geçiyorsa nasıl geçiyor, bunları öğrendik. Yahudiler nasıl engelliliğe bakıyor, Hristiyanlar engelliliğe nasıl bakıyor, işte Hint ve Çin dinleri nasıl bakıyor, Şintoizm nasıl bakıyor, sonra engelli olan İslam alimleri kimlerdir, neler yapmışlardır, yani öne çıkan o İslam alimlerini de işte inceledik. İslam yine engelliliğe nasıl bakıyor? Bunları işledik. Burada ne oldu? Bu dersin sevdiğim bir kısmı şöyle, hocamız ödev verdi bize. Bu ödevde nasıl bir ödev? Bu ödevi yaparsanız çok iyi olur. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam %30 etkiliyor vizeyle beraber hani puanlamada. %30 bir etkisi var vizeye. Ödev verdi. Ödev nasıl bir ödev? Hocamız dedi ki engelliler listesi var hocamızın böyle hani Dünyadan iz bırakan ve böyle duyduğumuz kişilerin, engelli bireylerin hayatlarını araştıracağız ve sunacağız. Böyle bir ödev vardı. Bir de bunu ödevi verirken de bayağı böyle eğlenceli bir hal aldı. Van Gogh'u alacağım. Teker teker böyle isimleri sayıyor. Liste zaten açık önünde hocamızın. İşte bu isim var. Biz de görebiliyoruz o listeyi, kimleri şey yapacağımızı. Hani seçin siz. Ona göre parmak kaldırın. Online dersteyiz burada. Parmak kaldırın, söz hakkı vereceğim. Ama işte mesela diyelim 3-5 kişi kaldırdım. Ben Van Gogh'u istiyordum. Yani işte gördüm orada Van Gogh'u biliyorum. Ressam olduğunu falan. Birkaç gün önce de böyle kız kardeşimle Van Gogh hakkında falan konuşuyorduk. İşte gördüm orada, tamam Van Gogh'u alacağım dedim. İşte hoca Van Gogh dedi. İşte bastım oradan el kaldırmaya. Birkaç arkadaşım yine kaldırdı. Yine bayağı Van Gogh'da da birçok kişi kaldırdı parmağını. Şimdi bir sürü kişi istediği için bir yarış yapacağız dedi. Van Gogh'un çok meşhur bir eseri var. Onun ismi ne dedi. Hemen parmağımı kaldırdım. Dedim hocam işte Yıldızlı Gece. Hani bize biraz tarif eder misin dedi. İşte dedim mavi fonlu bir hani resim, bir tablo dedim. Tamam dedi, o zaman Van Gogh'u sana veriyoruz dedi. Bu da böyle güzel bir anıydı benim için. <laughs> Sonra Van Gogh'u aldım ve Van Gogh'un işte o engelli olmasına rağmen o sanatını icra etmesi beni çok etkilemişti. Yani bir hastalığına rağmen sanatını icra etti ve o hastalık ona engel olmadı. Bu dersi bitirdik. Şimdi bir sonraki dersimde Türkiye'de dini akımlar. Türkiye'de dini akımlar dersi. Yine bu da güncel bir şey aslında. Çünkü cemaatleri görüyoruz. Cemaatler hangi cemaatler? Nur Cemaati var, İskender Evrenesoğlu var, 19'cular var. Yine bu da güzel bir dersti. Çünkü güncel bildiğimiz cemaatler, en azından ismini duyduğumuz cemaatlerdi. Bunların ortaya çıkışı, görüşlerinin neler olduğu söylendi. Yani işledik bunları derste. Bu da ödevin değeri de vizede %40 oranlı bir değeri vardı bu ödevin. Ödev de neydi? Bir tane kitabı okuyacağız ve onu özetleyeceğiz 3 dakikalık bir şekilde. Video kaydı alıp özetleyeceğiz. Bunu yaptık. Bu da güzeldi. Orada yine gerçekten kitapta da güzel eleştiriler, güzel tahliller vardı diyebilirim.